Teacher da var tabii ki.
Var mı?
Evet, ikisi beraber.
Süper.
Şimdi biz onlara çok büyük bir şaka yapacağız. Çünkü onlar bize bir plan kurmuşlar. Bizi fare yapmak istiyorlar anne.
Bizi ikimizi.
Evet ve kendilerini de kedi yapıp bizi yiyecekler.
Ay İnanmıyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Ama biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz onları fareye dönüştüreceğiz ve kedinin onları yemesini sağlayacağız. Hadi bakalım o zaman bölümümüze geçiyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bizi fare yapacaklar.
Sizce bu bölümde biz mi başarılı olacağız yoksa onlar mı?
Tabii ki de biz arkadaşlar, biz Eylül ve ben.
Anne bir elin nesi var?
İki elin sesi var demişler arkadaşlar ve başlıyoruz.
Evet. Ne alaka onu da bilmiyorum.
Eylül bir şey soracağım yalnız.
<laughs>
Arkadaşlar burada tamam bizi fare yapacaklar ama büyü falan mı olacak yani burada?
Evet anne, bir sürü iksirlerdi.
Çatı katı mı Eylül? Çıkı katı mı Eylül? Yok, çatı katı yok değil mi bunda?
Ay
Aa, orada arkadaşlar bizi gördü.
arkadaşlar bizi gördü ya. İlk baştan da görmez.
Daha fareye dönüşmeden zannedecekler arkadaşlar ya. Eylül birazcık lütfen yani. Delirme.
Arkadaşlar ben bunun odasının nerede olduğunu hatırlamıyorum ama ya.
Eylül hala peşimizde. Eylül hala peşimizde arkadaşlar. Ve Eylül de şöyle bir gazete.
Hayır!
Aa, olamaz, yakalandık. Ne kadar çabuk.
Tamam, ben odasının nerede olduğunu unuttuğum için böyle oldu. Normalde olmazdı arkadaşlar.
Çok çabuk yakalandık ve bu niye yeşil bu arada Eylül?
Ne var anne?
Gelirler.
Anne burada ne var görebiliyor musun?
Nerede? Bak orada tavuk var ve yumurtası.
Ha? Ama yumurtanın yanından ayrılmıyor. Biz bu yüzden yukarıya çıkmamız gerek. Yukarıdan ne alacağız biliyor musun anne?
Biz o yumurtaları oradan almaya kalkacağız. Tavuklar bizi...
Evet işte o yüzden.
Evet, küçükken benim üzerime bir sürü tavuk saldırmıştı biliyor musunuz arkadaşlar? Buralarım hep böyle böyle babaannem yanımdaydı.
Ay bu burada.
Evet arkadaşlar, o yüzden birazcık tavuklardan ve horozlardan korkuyorum ben.
Burada, bu burada, bu burada. Arkadaşlar bu Scary Stranger bizim yerimizi bırakmıyor.
Bizim peşimizi bırakmıyor diyecekti arkadaşlar. Olsun, ben düzelteyim. Bizim yerimizi bırak. Yukarıdan ne alacağız peki Eylül bu arada? Evet, onu anlatıyordum.
Ha, yukarıdan da tavuk alacağız.
Tavuk. Bir dakika. Tavuk mu? Gerçekten mi?
Hayır, oyuncak tavuk.
Ha, onu kandıracağız. Aşık mı edeceğiz onu tavuğa?
Evet.
Tavuk tavuğa mı aşık olur, tavuk horoza mı aşık olur?
Neyse ne işte.
<laughs> O zaman horoz alacağız.
Ayı mı alsak yoksa buradaki horozu mu?
Yukarıda. Ay o değil ya. Horoz, horoz. Bu horoz işte. Bak bunu alacağız işte.
Tamam, horoz.
Horoz. Şimdi horoz.
Şimdi aşağı inmemiz gerekiyor.
Horozu götüreceğiz.
Arka.
Tavuğun önüne bir yere koyacağız değil mi? Ya da görebileceği bir yere.
Ay.
Öyle mi yapacağız Eylül?
Aynen öyle.
Tavuk da horoza aşık olacak.
Arkadaşlar annem çok akıllı.
Onun peşinden gidecek, bize yumurtaları alacak.
Annem aşırı akıllı.
Evet, çok akıllıyım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim iltifatlarınız için. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Öpeyim.
Evet, devam edelim biz.
Korona.
Ya öyle olmuş. Anam uğraşıyor. Evet arkadaşlar şimdi.
Ay anne ne yapıyorsun?
<laughs> Korkutuyorum Eylül arkadaşlar. Evet şimdi.
Ha, içeriye girdi.
İçeri mi girdi? Bravo. Tavuk neredeydi? Şu şeyin kiler gibi bir şey var. Oradaydı.
Şurada.
Evet.
Aa, bakın tavuk da horoz da çok yakışıklıymış yalnız. Tavuk tam böyle aşık olacak bir tip değil mi? Tavuğun böyle aşık olacağı bir tip. İki tane de yumurta mı var orada?
Bak bak.
Aa bakayım. Hah, hadi git bak. Oo, aa, uça uça gitti. Ay kalpleri görüyor musunuz? Evet aşık oldu. Çabuk çabuk sahte olduğunu anlamadan hemen bizim yumurtaları almamız lazım.
Hadi hadi.
Hadi çabuk ya. Vallahi anlayacak. Çabuk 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 çabuk. Oo, hepsini mi alıyoruz Eylül?
Bir tanesini alıyoruz.
Aa bir tane.
Yeter.
Ben hepsini alacağız zannettim.
Yeter, bir tanesini alalım. Şimdi arkadaşlar buradan da karınca yuvasını görüyor musunuz?
Wow. Evet görüyoruz.
Şimdi gidiyorlar, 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 gittiler ve bunu alıyoruz.
Şekerleri ne yaptık?
Nereye gidiyoruz anne?
Bilmiyorum vallahi orayı bilmiyorum Eylül. Nereye gidiyoruz?
Anne sus ya.
Şeye mi, laboratuvara mı?
Hayır, bunun odasına.
Ha bunun odasına gidiyoruz Scary Stranger'ın. O da içeride yalnız Eylül, dikkat et.
Evet, odasının yan odasında.
Ay nerede acaba? Ay dikkat et Eylül'cüm, bizi yakalamasın bu sefer.
Arkadaşlar.
Bu kadar malzeme toplamışız, yakalanmayalım. Ay nerede o ya?
Ay attım, attım, yere attım yanlış.
Ay dışarı çıktı. Attın da o dışarı çıktı, merak etme. Dışarıya çıktı Eylül.
Yanlışlıkla yere attım.
Laboratuvara geldik işte, ne odasına gidecektik?
Anne bir dur işte, odasına geldik. Odasının altında laboratuvar yok mu?
Ha yumurtayı attık iksirin içine, arkada kazanın içine değil mi? Yumurtayı attık içine, sonra o dışarıda Eylül.
Aa tamam, kaçıyoruz.
Oldu mu kız?
Arkadaşlar kaç.
Şimdi Scary Teacher da piyasaya çıkacak arkadaşlar herhalde. Onu bekliyorum bak.
Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor ama hıp hızlı kaçmamız gerekiyor.
Onun gelmesi lazım Scary Teacher. Onu özellikle bekliyorum. Bakalım. Doğru yaptın mı Eylül ya Allah aşkına ya.
Doğru yaptım anne. Vallahi doğru yaptım. Billahi doğru yaptım.
Neydi o ya, tavuklar, horozlar, birbirine aşık olanlar falanlar filan. Evet arkadaşlar bakalım. Getir Eylül getir.
Neydi? Neydi anne?
Neydi?
Bir şey vardı. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, neydi?
Ne? Neydi? Vallahi bilmiyorum ne dediğini anlamadım Eylül'cüm. Anlasaydım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Tamam neyse.
Aa geldi Scary Teacher. Canım benim, o da gel. Evet için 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 için. Oh!
Bak bak <laughs> oluyor.
Değişim. Değişim başladı arkadaşlar ve küçülüyorlar.
Ha, küçülün. Fare oldular.
Fare gitti. Ay Scary Teacher farenin saçları, Scary Teacher'ın saçları.
Fare.
<laughs> Kedi kendilerini yiyecek. Yeah!
Ye ye ye.
<laughs> Saldır! Saldır kedi saldır. Vallahi var ya süper oldu ya. Aferin Çak. Vallahi Eylül süperdi bu oyunda. Bravo, tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Ben yaptım Eylül.
Evet arkadaşlar, fareye dönüştürdü onları Eylül ve kendi kedileri gitti onları yedi.